Özbekistan'da iki bin yüzden fazla camide teravih namazı kılınıyor. bin yedi yüzün üzerinde camide de Ramazan ayı boyunca mukabele okunacak.
Tüm İslam alemi Ramazan ayını heyecanla karşıladı. Camiler teravih cemaatleriyle doldu taştı. Özbekistan'da da insanlar bu coşkuyu ilk günden yaşamaya başladı. Ülkede mevcut iki bin yüzden fazla camide Ramazan ayı boyunca teravih namazları kalabalık cemaatle kılınıyor. bin yedi yüzden fazla camide de cemaatle mukabele okunuyor. yirmi yedi gün sürecek hatim için Özbekistan Müslümanlar İdaresi üç bin beş yüz hafız görevlendirildiğini duyurdu. Teravih namazları için İçişleri Bakanlığı da çok sayıda güvenlik personeli görevlendirdi. Teravih namaz saatlerinde camilerin önünden geçen yollar trafiğe kapatılıyor.